Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle şirin mi şirin kedi videoları izleyeceğiz. Başlayalım. Şuna bak. O ne? Tüy mü? O ne? <laughs> Dişlere bak.
来给他们修一个。
Çok tatlı ya. Bu ne abi? Şeytana benzedi. Aa, ne yapıyorsun sen şimdi? Aldın topu. Aa, ne oldu şimdi? <laughs> Dişine takıldı top. <laughs> Şöyle şeyler almayın kedilere. Oo, gidiyor. Ya bu ne? Uykudan uyandırmış almışlar bunu. <laughs> Ya. Ne yapıyorsun? Dile havada bunun da. <laughs> Ya. Dile dışarıda. Evet tamam, yiyorsunuz güzel güzel. Hayır, o da yiyecek. <laughs> Onun da hakkı var. Abi sen niye birikim yapıyorsun? Ye gitsin bak, herkes yiyor. Pam. <laughs> Evet, ikinciye yemez ama.
来给他们修一个。
Bu da baştakilerden. Ya tipe bak. Tipe bak ya. <laughs> Bacakları da iki yana açmış. Evet, bunlar robot herhalde. Yürüyüşlere bakar mısınız? <laughs> Robot gibi yürüyorlar ha. Aynı anda. <laughs> Bu ne abi, çok tatlı. Oha, bu ne sürmüşler bunu. Gözlerin yanına bak. Gerçek sandım yemin ederim. <laughs> Bu ne abi, köpekmiş. He, tipe bak şimdi ya. Ya çok tatlı. Bir de yedirmişler. Ya yerim seni ya. Tamam, ne oluyor şimdi? Evet. İftarını açıyor bu da <laughs> arkadaşlar. Çubukla yiyor bir de. Siyah. Siyah da ver. Siyahı da ver ama. Ya tipe bakın ya. Düşüyor bir de. Yerim seni ya. Tipe bak. <laughs> Oha, hapishane yaptı yavruca. Kurul oraya şimdi. Ha, kuruldu. Bu kadar basit. Ya şunlardan istiyorum ben de ya. Çok tatlı. Ha. Yanaklara bak. Bu ne abi, geyik girmiş eve. Bunlar paklardandır kesin ya. Şu pakçıklar var ya. Evet, pakçıklar.
Ya şuna bakın. Nasıl böyle hareketsiz duruyor ya? <laughs> Sonunda göz kırptı. Ya sen niye miyavlıyorsun? Yerim seni. Bu da sarı sarı. Abi ayakta uyuyor. <laughs> Çok tatlısın ya. Tamam bırak onu ya. Sahibi bırak onu bak. Miyavlıyor. Nasıl ciyaklıyor ama. <laughs> Tipe bak ya. Bir saniye önce doğmuş. <laughs> Çok tatlı. Ne yapacak şimdi? <laughs> Sen tüy abi, sen dombiksin sen. <laughs> Dombalak dombalak. Oh. <laughs> Evde canım sıkılınca ben de. <laughs> Kulak. Hı, ne oldu? Ya gözlere bak. <laughs> Bu da geceleri takılıyor öyle kızlarla. <laughs> Uyan uyan hadi sabah oldu. Ye pizzayı, o pizza kalmasın. <laughs> Ye. Yatacak şimdi, kırılacak oraya. Al. Ya çok tatlı. Şunlara bak ya. Ne oluyor diyor. Oy bismillah, ben de korktum. Hayvana hak veriyorum. Ay patisini ısırdı. Isırma kardeşim patisini. Bak kendikini yalıyorsun. Onunkini ısırma. Oyun istiyor işte. Oyna azıcık kardeşinle. Ne olacak ki zaten? Bu ne abi, aynılar. <laughs> Oha. Bir de aynı durmuşlar öyle, aynı bunlar. <laughs> Ya bu kadar benzeyemez. Bir de aynı şeyleri yapıyorlar. Ya nasıl bunlar bu kadar benzeyebiliyor? Oha. <laughs> Ya çok tatlısın sen de ya. Bunlar çok tatlı. Tam sarı tombik abi, sen rahatsın da. <laughs> Bir de diğerine sor bakayım, o rahat mı? Bak hayattan bezmiş gibi bakıyor. Çok mutsuz o şu anda ama. <laughs> Bunları görmüştük demin. Şunun gözleri de çok tatlı. Boncuk boncuk bakıyorlar ya. Al ilgilen onunla biraz. Bak bak nasıl geliyor sırtıyor sana. Öp onu öp. Mıncıkla şimdi. <laughs> Mıncıkla onu ya. Bu ne? Ya dümdüz yatmış, bu ne çok tatlı. Tam rahatsız etme, örtüsünü bırak onu öyle. Kuyrukla sallanıyor. Oo. Panter bu da he.
Çok tatlılar ya. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup kanalı videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarımda göz atarsanız çok sevinirim. Hepinize bay bay.